Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir video ile karşınızdayım. Samsun Bafra Elifli köyündeki binamızın dış cephesinin sıvası bitti. Üzerine mineral de atıldı arkadaşlar. Yani boya hazır hale geldi diyebiliriz. Seramiklerimiz burada. WC seramiğimiz, balkon ve dış cephe altlarda şu eteklerde bakın sıvalı olan yerlere yapacağımız seramiğimiz de bu. Merdivenimiz de muhtemelen bundan olacak. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel saçak, aynı şekilde en güzel şekilde yapmaya çalışıyoruz saçağımızı. OSB membran shingle çatımız. OSB membran shingle gri. Binamızın dış cephesi Bordex. Üzerine şu şekilde gördüğünüz gibi sıva, henüz burası mineral atılmadığı için gösterebilirim. Bu sıvanın üzerine de bakın, bu da mineral. Düz sıva, mineral. Mineralin altında, ya bunun altında aynı sıvadan mevcut. Pencere altının üstüne de yine gördüğünüz gibi ahşap desenli fiber sement kullandık buralı. Köşe süvelerimiz koyuldu. Şimdi arkadaşlar dış cephede kullandığımız Bordex'te fiber sementte yangına ve suya dayanıklı. Evet, bugün az önce çelik kapıyı da taktık. Çelik kapımız. İki adet sürgülü kapımız vardı. Onları takmamıştık. Bugün taktık. Birinci sürgülü kapımız. Salona çıkan. İkinci sürgülü kapımız mutfağa çıkan. Şimdi hızlı bir şekilde içeriği de göstereceğim arkadaşlar. Balkonu şöyle tekrar büyüklüğünü görelim. 18 metrekare büyük bir balkonumuz var. Çelik kapıdan içeri girdik. Az önce sürgülü kapının açıldığı salonumuz. Şimdi detaylara geçmeden önce evi tekrar hızlıca tanıtacağım. Sonra detaylara geçeceğim. Bir adet sadece klozet olan WC'miz mevcut. Sol tarafta mutfağımız, köşe mutfak. Geldik çocuk odamız. İkinci oda. Ortak kullanım WC ve klozet, duşakabin, gömme, solda da banyo dolabı olacak. Ve ebeveyn arkadaşlar, ebeveyn odasına geçtik.
Bir adet ebeveyn duşumuz mevcut. WC duş, çamaşır makinesi var, banyo dolabı var, duşakabin var, gömme klozetimiz mevcut. Gömme klozetler normal klozetten pahalıdır arkadaşlar. Müşterimiz fiyat farkını verdiği zaman yaptırabiliyor ki bu müşterimiz üçünde öyle istedi. Fiyat farkını verdiğiniz zaman her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. Mesela burada çift kat yalıtım var. Soba kullanmasa bile çok rahat elektrikli soba ya da klimayla ısınabilir. Çift kat yalıtım var çünkü. Kışın sıcak, yazın soğuk olur, serin olur. Müşterimiz fiyat farkını verdi. Çift kat alçıpan kullandık gördüğünüz gibi. 13 santim olacaktı, 15 santim oldu. Dış duvarlarda 17 oluyordu, 19 santim oldu. Onun haricinde bir detayda arkadaşlar, birçok firma alçıpanın üstüne sıvı atmaz, boya yapar geçer. Şu şekilde filisini çeker, derz bantını çeker. Üzerine alçıyı vurur, boyar. Yani şu şekilde alçısını vurur. Bakın burada bir örnek vardı. Bakın sıvamaz, bu şekilde yapar. Bunun üzerine zımparalar, boyalar. Yani alçıpana vurmaz. Biz de gördüğünüz gibi şu anda arkadaş çekiyor. Önce sıva çekiyoruz. Sıvanın üzerine saten, daha pürüzsüz olsun diye saten vuruyoruz arkadaşlar. Evet. Elimizden geldiği kadar maliyeti her ne kadar fazla olsa da karımızdan kısıp elimizden geldiği kadar en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, binamız bu şekilde. Elimden geldiği kadar sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Ya aklınızdaki soru işareti kalmasın diye numaramızı bırakıyoruz arkadaşlar. Yorumlarla ya da mesajlarla değil. Mesajlarla da istediğiniz kadar mesaj çekebilirsiniz, cevap veririz ama elinizden geldiği kadar aramaya gayret edin. Yaptırmasanız bile sıkıntı değil. Arayın. Biz size yardımcı olmaya çalışırız. Bakın şu bile bir detaydır. İçeride sıva üstü mineral yapıyorum. Ne olur ne olmaz, yine de ıslak zemin olduğu için yani en azından 1000 liralık bir ekstra maliyeti var. Yani normalde alçıpan vurup saten ve boya yapmam lazım. Ama Bordex sıva üzeri mineral yaptık biz. Her binamda da hemen hemen böyle yapmaya çalışıyorum. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar takip ettiğiniz için. Elimden geldiği kadar sizlere her konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Dediğim gibi numaramızı bırakıyoruz. Arayın. Aramaktan da çekinmeyin. Herkese teşekkür ederim.